Bugün Bitcoin ve kripto para fiyatları için bayanlar ve baylar, dün fiyatlar çılgınca düşerken sanırım kripto tarihinde en büyük tasfiyeleri yaşadık. Ben de bazı altcoin işlemlerimden tasfiye edildim. Evet, otuz milyon Amerikan doları Bitcoin işlemim hala açık ama ben de zarar ettim. Şimdi herkes soruyor, bu boğa piyasası bitti mi? Bu sonun başlangıcı mı? Genellikle boğa piyasaları fiyatın önemli bir kapitülasyon yaşamasıyla sona erer. Peki yoksa bu bir fırsat mı? Gerçek bir son yukarı hareketin başlangıcı mı? Hadi bundan bahsedelim ve size bu sorunun cevabını tam olarak söyleyen bir gösterge olduğunu söylesem ne dersiniz?
Gerçek ya, hadi hemen başlayalım. Tabii ki her zamanki gibi harika stüdyomdayım. Gerçekten ona bayılıyorum.
Burada sağlık kanalım için birçok video kaydediyorum ama tabii ki Bitcoin'e ve um, evet ticarete, fiyat tahminlerime de odaklanmak istiyorum tıpkı daha önce olduğu gibi.
Hemen konuya girelim. Konuya girmeden önce eğer kas yapmak, hormonlarınızı optimize etmek, uykunuzu optimize etmek, sadece sağlıklı bir yaşam sürmek için ipuçları ve püf noktaları istiyorsanız o sağlık kanalında beni takip edin. Son birkaç yıldır sürekli öğreniyorum ve bu bilgiyi sizinle paylaşıyorum. Orada beni takip edin. Bağlantı sabitlenmiş yorumda. Tıklayıp abone olabilirsiniz ve orada çok yakında bir çekiliş yapacağım.
Eğer sağlığa ilgi duyuyorsanız orada beni takip ettiğinizden emin olun. Şimdi Bitcoin hakkında konuşalım. Önümüzdeki birkaç hafta içinde para kazanmak istiyorsak burada neye odaklanmamız gerektiğini konuşalım.
Burada gördüğümüz şey Bitcoin için haftalık mumlar değil mi? Burada Bitcoin için iki bin on birden beri var olan destek ve direnç bantları arasında. Peki neden bu grafiği açıyorum? Size göstereyim. Burada gördüğümüz her bir mum çubuğu bir haftayı temsil ediyor. Evet ve burada E M A şeridini ve yukarı eğimli trend çizgisini görebiliyoruz. Bu da boğa piyasasının bitip bitmediğini belirlemek için bakılması gereken çok önemli bir şey.
Burada haftalık olarak gördüğümüz şey o kadar da kötü görünmüyor ama gördüğümüz şey yukarı eğimli desteği tuttuğumuz. Bunu zaten konuştum ama daha önemlisi dikkatinizi haftalık E M A şeridine yöneltmek, günlükte değil, dört saatlikte değil. Onda çok fazla yanlış kırılma var. Ancak haftalık tarihte hatasız bir şekilde bize ayı piyasasının başlayıp başlamadığını söylüyor.
Biraz daha hadi son örneğe gidelim. Son ayı piyasasının başlangıcı Kasım iki bin yirmi bir.
Haftalık mumla ilk kez E M A şeridinin altına düştüğümüz an bir yıllık ayı piyasasının başlangıcıydı. Kasım iki bin yirmi ikide bu F T X çöküşüyle Bitcoin'e uzun pozisyon açmaya başladım. Bu işlem hala açık. Bunu size dün videoda gösterdim.
E M A şeridinin altında bir kapanış ve ardından gelen dönüş onaydır. Aşağıda kapanış, dönüş, bum aşağı gidiyoruz.
Bir örnek, zaman içinde geriye gidelim. Diğer örnek iki bin on sekiz. Evet, bu reddi yaşadık ama ayı piyasasının başlangıcını ne zaman teyit ettik? Aşağı kırdığımızda, şeridi çevirdiğimizde ayı piyasasını aldık.
Bu iki bin yirmi bir iki bin on sekiz yıllarında böyleydi. Peki daha fazla örnek var mı? Evet, başarısızlık olmadan birçok örnek var. Burada iki bin on beş yılında görebilirsiniz. Aşağı kırdık. Birinci olarak şeridi çevirdik. İkinci olarak ayı piyasası işte böyle.
Yalnızca her zaman yukarıya doğru kırdığımızda ve dönüş yaptığımızda boğa piyasası başlar ve bu her döngüde aynıdır. Aslında iki bin on bir yılında da aynı şey oldu. Aşağıya kırıyoruz, şeridi çeviriyoruz, ayı piyasası başlıyor.
Peki ne zaman, ne zaman bunun bir ayı piyasası başlangıcı olduğunu söyleyebiliriz?
Size şimdiden söyleyebilirim ki sadece bu aşağı yönlü kırılmayı yaşadığımız için bunu söylemekten emin değilim. Size tam olarak kumdaki çizgimi göstereyim. Ayı piyasasının teyidi nedir? Birincisi, yukarı eğimli desteği kırmamız gerekiyor. Bunu bile yapmadık.
İkincisi, daha da önemlisi bu. Bu gerçek sınır çizgisi.
Haftalık E M A şeridinin altı bu elli haftalık üstel hareketli ortalamadır ve bu sadece şu anki durumda doksan yedi bin sekiz yüz Amerikan dolarının altına düşerse kırılır. Bu seviyenin altına düşüp haftalık bir mum kapatmadıkça bu boğa piyasasının bittiğini yüksek bir kesinlikle söylemekten kendimi emin hissetmiyorum.
Aslında bunun sadece bir düzeltme olduğunu, hafta sonlarını temizlemek için bir yıkama olduğunu, elbette piyasayı temizlemek, bazı kredileri tasfiye etmek için olduğunu söyleyebilirim. Ve evet, sonra potansiyel olarak umarım yukarı doğru devam ederiz. Arkadaşlar, sabitlenmiş yorumda aşağıda sağlık kanalımı bir kez daha bırakıyorum. Yüklenen ilk video. Ee, beni desteklemek isterseniz gidip abone olun, beğenin, aşağıya yorum bırakın.
O videodaki neredeyse her yorumu yanıtlıyorum ve bu kanalda büyük ihtimalle günlük videolar yükleyeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgili bayanlar ve baylar, bir sonraki Survival Crypto'da çok yakında görüşeceğiz. Ve her zamanki gibi arkadaşlar, her zaman